Ve kalbin günahlarından ve küfür olan, bu hem kalbin günahlarındandır hem de insanı dinden çıkaran şey de ne? Allah hakkında şüphe etmek.
Hmm.
Kalbin günahlarından ve küfür olan günahlardan Allah hakkında şüphe etmesi. Acaba Allah var mıdır yok mudur diye.
Her şey.
Acaba Allah her şeye kadir midir değil midir diye. Acaba Allah her şeyi biliyor mu bilmiyor mu diye bugünkü bazı e, ilmi iddia eden,
İslam'dan uzak olan.
ilmi iddia edip de İslam'dan uzak olan bazıları çıktı, diyorlar ki Allah geleceği bilmez diyor. Allah her şeyi bilmez diyor. Allahu Teala geleceği bilse yaşantının ne anlamı kalırdı gibi diyenler, onlar Allah'a iman etmemişlerdir. Allah'ın Allah'ın hakkında şüpheleri var.
Evet.
Onlar küfür içindedir. Allah geleceği bilmez demek ne demek bu? Allah'a acizliği nispet etmek demektir. Vel'iyâzu billâhil azîm. Allah'tan korkmayanlar bunlar. Veya bir kimse acaba Allah her şeyi görüyor mu, görmüyor mu?
Hmm.
Allah her şeyi işitiyor mu, işitmiyor mu? Allah her şeye kadir midir, değil midir diye kalbinde şüphesi varsa bu insan Müslüman değildir. Bu insan Müslüman değildir. Kalbin günahlarına ve küfre girmiş olur.
Evet hocam.
Yani Allah hakkında şüphesi olan ya da e, Allahu Teala e, ezeli midir, değil midir? Başlangıcı var mıdır, yok mudur? Tabii ki kendi iradesiyle bunu yaparsa, ama istem dışı olan kalbe gelen vesvese ise, şeytanın vesvesesinden ise ona inanmadığı müddetçe ve onu tasdik etmediği müddetçe o insan Müslümandır ve ona bir zarar yok.
Şeytanın vesvesesi.
Hatta o vesveseye sabrederse sevabı bile var.
Hocam bu konu bana çok soruluyor. Gittiğimiz yerlerde, sohbetlerde, derslerimizde, okuldaki derslerimizde. Hocam diyor sanki böyle devamlı kalbimde birisi bir şeyler söylüyor diyor. Dine aykırı şeyler söylüyor. Ben bir türlü e, yani onunla baş edemeyecek e, noktaya geliyorum diyor. Yani demek ki şeytan e, nasıl fısıldıyorsa ona neler söylüyorsa diyor ki Allah'ın olmadığını söyle diyor bana diyor. Ondan sonra Allah yoktur de diyor. Allah'a söv, peygambere söv gibi böyle kalbimizden böyle şeyler geçiyor hocam. E, açıkladığınız e, konu buna binaen hocam.
Evet, şunu, şunu beyan etmek istiyorum. Bu vesveseler genellikle ilimsizlikten kaynaklanıyor.
Evet.
Bir kimse eğer alimlerden ilim almazsa, bazıları alır internete girer.
Şuraya girer, buraya girer. İnternetteki bazı çelişkileri görür, bilmem veya bazı kitapları okur. Kendisi ilmi alimlerden almadığı için bu sefer ne yapar? Şeytan onunla oynar.
Hmm.
Yok bu şöyledir, yok böyle. Acaba yok. Bu sefer ne yapıyor bu insan? E, e, şeytan onun kalbine bir şeyler fısıldar. Bu cahilliğinden dolayı, ilimsizliğinden dolayı, alimlerden ilim almadığından dolayı zannediyor ki bu kendisinden hasıl olan bu şey, bir şeydir bu. Ve bu sefer şeytan istediği gibi onunla oynar ta onu küfre düşürene kadar.
Allah Allah.
Bazıları küfre kadar gider. Allah bizleri korusun. Hatta bazıları e, öyle vesveseler çeşit çeşittir.
Amin. Amin.
Bazıları abdest konusunda, gusül abdest konusunda vesveseler içinde olurlar. Bazıları küfür mü değil mi konusunda e, vesvese içinde olurlar. Bazıları e, acaba ben Müslüman mıyım değil miyim diye küfürün içinde kalır veliyâzu billah.
Haşa.
Vesvese içinde kalır. Bazıları işte bu çeşit çeşit şeytan e, o zayıf olan, cahil olan, ilmi alimlerden almayan, ilmi takip etmeyen, hatta bazıları kendini alim zanneden böyle kimselere gider, zayıf noktası neresiyse onu orada yakalamaya çalışır ve, <coughs> ve o insanı veliyâzu billahil azim küfre kadar götürür.
Evet. Evet.
Allah bizleri korusun. Ama bu insan ilim öğrenmiş olsaydı o vesveseye cevap vermezdi.
Evet.
Alimlerden birisi buyurdu ki biz şeytanın müftüsü değiliz ki bize her sorduğu soruya cevap vereceğiz.
Evet.
Müftüsü değiliz. Bu bir. İkincisi Peygamberimiz hadiste buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Şeytan birinize gelir, ağzını kalbine koyar, ona der ki bu dünyayı kim yarattı? Gökleri kim yarattı? Bu Müslüman der ki Allah. Şeytan bu insanı küfre düşürmek için bu sefer ne der? Peki Allah'ı kim yarattı?
Haşa.
E bu insan eğer evet acaba kim yarattı diye düşerse ya da e, acaba Allah yaratıldı mı yaratılmadı mı diye bir şeylere düşerse bu insan küfre girmiş olur. Ama onu dinlemedikçe ve Peygamberimiz hadiste buyurduğu gibi birinize böyle bir şey hasıl olursa hemen deyiniz ki âmentu billahi ve bi rasulihi, Allah'a ve Resulüne iman ettim deyiniz.
Billahi ve Resulühü.
Ya da Imam Şafii'nin buyurduğu gibi İmam Muhammed ibn İdris buyuruyordu ki âmentu billahi ala muradillah ve âmentu bi rasulillahi ala muradi rasulillah.
Yani insan vesveseden kurtulması için amentu billahi ve rasulihi deyip dua edebilir ondan kurtulmak için. Allahu Allahu Rabbi la uşriku bihi şey'a. Bu duayı beş yüz sefer tekrar ederse faydası olur. La havle ve la kuvvete illa billah diye bunu beş yüz sefer tekrar ederse faydası olur.
Kuvvete illa billah.
Ya da şu ayeti okursa, vesvese için çok güçlü bir ayet bu. Vesveseyi uzaklaştırmak için. Kavlihi Teala estaizu billah huvel evvelu vel ahir vel zahir vel batin ve huve bikulli şeyin alim.
Ahir. Batin.
Bunu yedi sefer tekrar ederse inşallah vesveseden uzaklaşmış olur.
Evet hocam.
Veya şu ayeti kavlihi Teala فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَى مَا جِئْتُمْ بِهِ السِّحْرُ اِنَّ اللّٰهَ سَيُبْطِلُهُ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُصْلِحُ عَمَلَ الْمُفْسِدِينَ. Bunu yedi sefer tekrar ederse bunda da hayır vardır. Vesveseyi uzaklaştıran ayetlerdendir. Başka bir ayette kavlihi Teala ve iyyeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halqin cedid ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Bu gibi ayetleri okusa e, ya da bazı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirmiş olduğu hadisler, bazı dualar, bunları okusa Allah'ın izniyle vesveseden korunmuş olur.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ama en büyük şey ne? Ehli sünnetin ilmini öğrenmek.
Kesinlikle hocam.
İlimle insanın kalbi rahatlar, ee, insanın kendisinden emin olur. Allah'a hakkıyla iman ettiğine, peygamberlere, meleklere, kadere, öldükten sonra dirilmeye, ondan sonra yapmış olduğu ibadetleri gerçekten hakkıyla yerine getirip getirmediğini nereden anlayacak insan? İlimle anlar.
Evet hocam.
Benim abdestim doğru mudur, değil midir? Namazım doğru mudur, değil midir? Orucum doğru mudur, değil midir? Verdiğim zekat yerine gitti mi, gitmedi mi? İnsan neyle doğru olup olmadığını anlar? İlimle. İlim öğrenirse artık vesveseye yol kalmaz.
Evet hocam.
Vesveseden uzaklaşmış olur. En büyük vesveseyi uzaklaştıracak şey ehli sünnetin ilmini öğrenmek ve kişi kişi Allah'tan korkup şeytanı dinlememesi. Şeytanın verdiği vesveselere dinlemeden uzaklaşması.
Hocam az önce çok önemli bir konuya değindiniz. Yani kişi hem önce ilim öğrenecek ve o, o ilimde de süreklilik arz edecek. Yani devamlılık arz edecek ki hatalara düşmesin. Bir de hocam e, tabii ki az önce şeytanın e, insana verdiği vesveseden bahsederken işte her şeyi Allah yarattı, Allah'ı kim yarattı diye böyle bir e, soruyla kişiye geldiği zaman bugün bazı insanlar hocam şeytanlaşmış bazı insanlar Bu soruyu soruyorlar ve bazı insanları da düşürüyorlar. Bu soru sorulduğu zaman kişi buna nasıl cevap verir diye şey yaparsak hocam.
Şimdi ilk başta bu soruyu sormak küfürdür.
Evet.
Eğer bir kimse dese ki Allah Allah'ı kim yarattı? Sorunun aslı küfürdür. Bunu söyleyen kimse kafirdir, Müslüman değildir. Cevabı nasıl olacak? Geçen ben sohbetimde söyledim başka bir programda.
Evet hocam.
Bu sizin dediğiniz muhaldır. Çünkü başlangıcı olan ilah olamaz. Yaratılmıştır. Başlangıcı olan ilah olamaz. Allahu Teala yaratılmış değildir. Odur her şeyi yaratan.
Lem yelid.
Evet. İşte o, o insan bu şekilde cevap vermesi gerekir. Allahu Teala'nın başlangıcı olsaydı bizim gibi olacaktı. Yaratılmışlar gibi olacaktı. İlah olamazdı. Ama ilahlığın sıfatından başlangıcı yoktur, ezelidir ve ebedidir, sonu da yoktur. Onun için e, ona bu şekilde evet, evet,
Lem yelid ve lem yuled ayette geçen doğmamıştır. Allah'ı bir var eden haşa yoktur, yaratan yoktur. Bu imkansızdır aklen.
evet,
Ee, hocam devam edelim mi? Kısa bir reklam ara, arasına gideceğiz. Ee, sanırım içeriden arkadaşlarımız. Ee, bir, birkaç dakika daha devam edelim hocam isterseniz. Ee, evet hocam buyurun.
evet dediğim gibi e, Allah'ı kim yarattı bir kimse dese veya e, Allah yaratılmıştır dese bu insan küfre girmiş olur. Bu soru çünkü bu sorunun aslı küfürdür. Ee,
Yani bir kimse öğrenmesi gerekir ki bu soru sorulmaz. Çünkü bunu bazıları soruyor hocam.
bu soru sorulmaz kesinlikle. Allahu Teala'nın başlangıcı yoktur. Başlangıcı olan yaratılmıştır. Yaratılan zayıf olur.
İlahi.
Bir halden bir hale değişir ve ilah olamaz. Ama Allah Subhanahu ve Teala'nın başlangıcı yoktur. Odur her şeyi yaratan ve değişmeyen ve hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Subhanahu ve Teala'dır.
Hocam Allah razı olsun. Çok güzel devam ediyor sohbetimiz ama ben kısa bir